AK Elektrik İstanbul Ok Meydanı'nda faaliyet gösteriyor. Firma tadilat, dekorasyon, otomasyon, taşeronluk, kamera sistemleri alanlarında çalışmalarını başarıyla sürdürüyor. Firma sahibi Ali Aksünger sektördeki çalışmalarını mikrofonlarımıza anlatıyor.
Merhaba, ben Ali Aksünger, AK Elektrik firmasının kurucusuyum. 1978 Konya doğumluyum. Bu mesleğe çıraklıktan başladım.
Evet.
Yaklaşık 25 seneden beri bu işi yapıyorum. Alanımızda her türlü elektrik hizmeti de veriyoruz. Biz A'dan Z'ye hepsini yapıyoruz. Bir inşaata girdiğimiz zaman temelinden, topraklamasından başlayıp teslimatına kadar gidiyor. Alışveriş merkezleri de böyle, büyük ofislerde böyle. Ne aklınıza ne geliyorsa elektrik alanında hepsini sıfırdan sonuna kadar sonlandırıyoruz. Teslim ediyoruz.
Ha, anahtar teslim tabiri caizse.
Anahtar teslimi.
Projeye uygun o. Projeli işlemi.
Tamamen projeye uygun olarak.
Evet. Peki
Devlet tiyatroları Ayhan Bey'in sayesinde daha devam ediyor.
hala devam ediyor.
Bundan öncesinde Bakırköy cezaevleri, barikat bilişim sistemleri, Aktif Bank, şu an halihazırda çalıştığım Aktif Bank var. Bosaş Kimya Fabrikası'nın kimya işlerini, Hisar Çatal Kaşık Fabrikası'nın bakımını, onarımını ve bunun gibi birçok irili ufaklı firmanın bakımını yapıyoruz.
Evet, şu an.
Çekirdek kadro olarak şu anda 10 kişilik bir kadromuz var ama bu tabii gerektiği zaman büyük kapsamlı işlerde alt taşeron firma alaraktan bunu 100-200'e kadar çıkartabiliyoruz.
Güzel.
Şahsi görüşüm iş olduğu olmadığını sanmıyorum. İş var. Yetişmiş kaliteli kalifiye eleman yok. Şimdi ben işçi sıkıntısı çekiyorum, bulamıyorum.
Evet.
Dışarıya baktığımızda da iş bulamadıklarını söyleyen insanlar var. Şimdi biz piyasada olduğumuz için şunu görüyorum. İşi isteyen insan genel olarak rahat iş istiyor. Masa başında oturayım, rahat bir şekilde paramı kazanayım, tozluya pisliğe uğraşmayayım, öyle paramı kazanayım.
Teşvik ediliyor mu?
Türkiye şu anda teknolojik olarak bayağı bir atak yaptı. Mesela aynı malzemeyi Almanya'dan çıktığı gibi aynı gün burada bulabiliyoruz.
Hı.
Bu hızlı pazarından dolayı olmasına gereken bir şey. Yani, misal ben şöyle söyleyeyim, örnek vereyim kendimce. Micromaster Driver sürücüler 1990'larda falan çıktı. Yani ilk defa önüme gelen bir malzeme. Aynı malzeme Siemens'in Türkiye'de bayiliği olduğu için aldım. Sadece görseline bakaraktan yardım yaparak İngilizcemize de çözerekten bağlantısını yaptım. Ondan sonra kendimi geliştirdim. Yani malzemenin çıkma tarihiyle alım tarihim arasında 6 ay farkı var yani ürün arasında. Biz aldığımız elemanı önce eğitiyoruz burada. Yani hangi malzemede nasıl bir bağlanacağını bir aylık bir eğitimden tutuyoruz. Eğitimlerin sonucunda bunu tatbik ettiriyoruz gözlem olarak. Yani verdiğimiz malzeme de pahalı malzemeler çünkü öyle ucuz malzeme değil.
Evet.
Önce kendimiz yaptırıyoruz, bakıyoruz, gözlemliyoruz. Burada sök tak yaptırıyoruz. Ondan sonra sahaya sunuyoruz. Gerekli eğitimlerini ve güvenliklerini sağlayarak tabii ki bunların hepsi.
Anladım.
Beni diğerlerini ayıran özellik, yani kendimi övmüş gibi olmayayım.
Bir elektrikçi kendini inşaat alanında geliştirir. Başka bir elektrikçi kendini otomasyon üzerinde geliştirir. Başka bir elektrikçi kamera ve zayıf akım üzerinde geliştirir. Başka bir elektrikçi kendini malzeme satmakta geliştirir. Benim bu yaşa gelene kadar parça parça her meslekten en iyi ustalarla çalışmamın neticesi sonucunda bütün işlerde en üst seviyeye ulaşmamı sağladı.
Şimdi de mikrofonlarımızı Bekir Baydar'a uzatarak çalışmaları hakkında bilgiler alıyoruz.
Ben Bekir Baydar, 1955 Sivas Suşehri doğumluyum. Şirket, banka, bu tip işlere yetkili olduğum için elektrik idaresi ile ilgili resmi işlerimizi, kurumla ilgili işlerimizi yapmaktayım. Beraber yürütürüz. İnce işleri, elektronik işlerimi arkadaşım devam etmeye, elektrik işlerinde ben de beraber onlar mukayese ederek ikimiz beraber çalışmaktayız. Yetkili olduğumuz için yani AK Elektrik olarak da beraber yani zaten normal projenin üzerindeki bazı durumlarda bile biz sigortalarını ayırıyoruz. Biraz daha çoğaltıyoruz. Müşteriye diyoruz ki ya, yani bunu böyle yaparsak yani normal bizim planlarda, projelerde 7 tane prize bir sigorta. Biz bunu bakıyoruz ki adam ileride fazla kullanabilirse o zaman 5 prize bir sigorta, yani sigorta sayısı çoğalttığımız zaman arıza da azalıyor, yangın da azalıyor. Yetkisiz arkadaşlarımızın mümkün olduğu kadar yetkililerin yanında çalışıp da iş yapması lazım. Ama bunu ucuz yaptırıp yetkisiz adamlara verirsen olay biter.